Bir zamanlar sadece filmlerde gördüğümüz sahneler artık laboratuvarlarda değil, gerçek dünyada yaşanıyor. Yeni nesil robotlar artık sadece hareket etmiyor. Görüyor, düşünüyor, hissediyor ve öğreniyorlar. Boston Dynamics'in robotları insan gibi koşabiliyor. Tesla'nın Optimus modeli kendi elleriyle bir bilgisayarı söküp takabiliyor. Figure 02 ise insan konuşmasını anlayıp anında mantıklı cevaplar verebiliyor. Ama asıl devrim artık bu robotların bağlantılı bir zihin oluşturmasında. Yani her biri yalnız çalışmak yerine ortak bir yapay zeka ağına bağlanıyor. Bir robot bir şey öğrendiğinde diğerleri de aynı bilgiyi saniyeler içinde öğreniyor. Peki ya bu ağ bir gün bizden daha hızlı düşünmeye başlarsa? Ya robotlar sadece görev değil, amaç da edinirse? Belki de geleceğin en büyük sorusu yapay zeka insanı geçecek mi? Değil. İnsan, yapay zekayla birlikte evrime devam edebilecek mi?